Yapay zeka ile ilgili her gün yeni bir haber çıkıyor. Üzerimize üzerimize yağıyor bilgiler. Bu sağanak bilgi yağışı altında ben de içlerinden gerçekten işimize yarayacak yapay zeka uygulamalarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bugün de işlerimizi kolaylaştıracak 5 adet yapay zeka uygulaması anlattım. Bu uygulamalar Chrome eklentisi olarak kullanılıyor. Basitçe Chrome tarayıcınıza kurup kullanıyorsunuz. Hemen başlayalım. 1. Summary with ChatGPT. Hepimizin acelesi var. Malum zaman kısıtımız var. Bir şeyler arıyoruz internette ve bir an önce sonuca ulaşmak istiyoruz. Uzun bir yazıya denk geldiğimizde acaba bizim aradığımız bu muydunun cevabını o uzun yazıyı okuduktan sonra anlayabiliyoruz. Ah be bu değilmiş lan dediğimizde bir sürü dakikamız geçmiş oluyor. İşte bu tür yazıları bizden önce birisine okutup bize özetlemesini sağlayabiliriz. Asistan yani. Ya da daha basit bir senaryo. Bir arkadaşımız WhatsApp'tan bir link gönderdi diyelim. Mutlaka da okumalısın dedi. Bizim de o an işimiz gücümüz var. Malum acelemiz var. Hiç okuyasımız yok yani. Ama bir yandan da merak ediyoruz. Çünkü bu arkadaşımız arada da olsa böyle nadir de olsa güzel yazılar gönderiyor. Acaba okusam mı? Buluştuğumuzda da sorar çünkü son gönderdiğim yazıyı okudun mu diye. Tüm bu dertlere gark etmemek için hemen şunu yapıyoruz. Chrome Extension mağazasından direkt Chrome için ChatGPT özeti yazdığımız zaman karşımıza çıkıyor ki videonun açıklama kısmına da ben bıraktım. Buradan Chrome'a ekle diyorum ve hemen hızlıca ekliyorum. Evet, geldi. Şurası çok basit ayarları var. Üzerinden de şuradan şuradaki pin'e tıklarsam sürekli burada sabit kalır. Üzerine tıklıyorum ve açılıyor. Şuradaki bir metin var. Prompt'un özeti için. Lütfen bu article'ı, yani tıkladığımız yerdeki article'ı benim için liste formatında özetle diyor. Burada bir trick var. Buradaki metni alarak aslında ChatGPT yaptırıyor. Buradaki metni kopyalıyorum. Şöyle kopyaladım. Geliyorum. DeepL kullanıyorum ben İngilizce çeviriler için. Türkçesi Almanca'da kalmış. Ne diyor? Makalenin ana noktalarını liste biçimde özetleyin. Çok güzel. Şuradan gelip kopyalıyorum. Gelip buraya yapıştırıyorum. Artık save prompt dediğimde bu artık otomatiğe bağlandı. Ben tıkladığım her yerde bu prompt çalışacak. Şurada hazır bir metnim var. Mesela Geoffrey Hinton kimdir diye bir Independent'ta yazı buldum diyelim. Ve bu yazıyı okumak için vaktim yok. Hemen geliyorum buraya. Aktif basıyorum ve benim için okuyor yazıyı ve özetini çıkartıyor. Geoffrey Hinton derin öğrenme teknolojilerine katkıda tanınan bir bilim insanıdır. Günümüz yapay zeka teknolojilerini organize etmiştir diye madde madde bana çıkardı. Harika. Artık bu burada sabit kalıyor. İngilizce de olabilir. Şuraya geliyorum. Özetini çıkar diyorum. Şu an benim için okuyor. Rafah sınırı Güney Gazze şeridinde bulunan Mısır'ın Sina Yarımadası ile Gazze'nin en güneye çıkış noktasıdır. Noktadaki, yani bu yazıdaki önemli noktaları benim için çıkartıyor. Gayet güzel bir eklenti. Tavsiye ederim. 2. Merlin bu eklentimizin ismi.
Zamansızlık problemimiz devam ediyor. Ondan çıkamadık. Bir YouTube videosuna denk geldik. 12 dakika. Ya çok işimize yarayacak o çok önemli bilgi bu 12 dakikalık videonun herhangi bir yerinde varsa ama benim 12 dakikam yok bu videoyu izlemek için. O zaman bu eklentiyi kullanabilir. Videonun özetini çıkarır. Bu çıkardığı özetle ilgili, video ile ilgili sorular sorarsınız, cevap verir. Özette çıkardıklarının videonun hangi dakikasında yer aldığını da söyler. Eklentimizin adı Merlin. Hemen Chrome'a ekle butonuna basıyorum ve Chrome'a extension olarak geliyor. Şu an yüklendi. Otomatik olarak bu sayfa yönlendirdi. Register olmak gerekiyor. Ücretsiz olarak günlük 51 kere sorgu yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi ücretsiz versiyonlar bana yetiyor. Burada bir videom var. Bu videom mesela bu arkadaş 12 dakika boyunca anlatmış. Şimdi bunun direkt ne anlattığını izleyebilirim veya Merlin'i kullanarak özetini çıkartıp bana yol göstermesini sağlayabilirim. Öncelikle şuraya geliyorum. Merlin ayarlarına geliyorum. Burada birçok ayarı var. Şuradan language otomatik değil. Öncelikle şöyle settings'ten daha rahat yapabilirim herhalde. Mesela ChatGPT 4'ü ben burada Claude'u kullanmasını istiyorum. Claude çok sevdiğim bir yapay zeka aracı. Şuraya geliyorum. Türkçe çıktı istiyorum. Kısa yola ayarlayabilirim. Hemen içindeyken direkt başlatırım. Diğer ayarlar önemli değil. Çünkü Merlin'in ben sadece video ile ilgili olan özelliğini kullanacağım. Kapatıyorum ve şimdi tekrar buradayım. Şöyle refresh yapıyorum sayfadayken Merlin'in son ayarları güncel olarak gelsin.
Masmavi denizin ortasında.
Tamam, bu arkadaşı dinleyeceğiz. Bakalım doğru mu anlatıyor. Özetini çıkar diyorum bu videonun. Benim için şu an özetini çıkardı. Güzel. 4. saniyede DALL-E 3'te bir istem girmeden bahsetmiş. İstemlerin İngilizce girilmesi yapay zeka eğitimi için etkilidir diye bir şey demiş. Expand dersem tüm detaylarıyla birlikte verir neredeyse kelime kelime. Fotoğrafçılık, cyberpunk, steampunk gibi tarzları keşfedebilirsiniz. Güzel, geldik. Ben artık bunu izleyeyim mi izlemeyeyim mi mesela sorabilirim. Direkt chat bölümüne geliyorum ve diyorum ki prompt öğrenmek için bu videoyu izlemeli miyim? Evet. Evet, bu videoyu izlemenizi öneririm. DALL-E 3'ü nasıl kullanacağını ve en iyi sonuçları nasıl elde edeceğiniz konusunda faydalı bilgiler içeriyor. Ana noktaları şöyle özetleyebilirim diyerek bana bilgi veriyor. Gerçekten çok başarılı. Böyle işte bu video 12 dakika, 40 dakikalık bir video falan olsa çok daha derin sonuçlar çıkartabilir. İzlememize gerek kalmadan rahatlıkla oradan ilerleyebiliriz. Hangi dakika izlemek istiyorsak direkt oraya tıklıyorum. Beni oraya götürüyor. 7:28 ve ilgili yeri anlatıyor. Çok faydalı, severek kullandığım bir tool Merlin tavsiye ediyorum. 3. Web Chat GPT. Araştırmacı bir kişiliyiz. Google'da her şeyi araştırıyoruz. Ama içimiz rahat etmiyor. Bir de üstüne ChatGPT'de araştırıyoruz. Durmuyoruz. Google Bard, Microsoft Bing, özellikle benim çok sevdiğim Claude. İsterseniz ileride bununla ilgili sadece Claude'a özel bir video da hazırlayabilirim.
Durmuyoruz, duramıyoruz. Nasıl olacak? Arama barları arasında gezip gezip duruyoruz. Dayanamıyorum, bu şakayı yapacağım. Bar bar geziyoruz. Barlardan çıkamıyoruz. Beğenmediniz ama olsun, humor açısından yapay zekadan iyiyim. Bunu da bu video olarak kayıtlara geçsin yani. Neyse, çok uzattım. Web Chat GPT. Evet, Chrome Web mağazası sayfasındayım. Web Chat GPT videonun açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Buraya tıklıyorum ve Chrome eklentisi olarak listeme eklenmesini sağlıyorum. Şu an eklenti onaylandı. Bu arada ben daha önce giriş yaptığım için ChatGPT'den besleniyor. Oradan giriş yapmanızı isteyecek bir ChatGPT hesabınız olmalı. Şuraya geliyorum ve bunu da pinleyerek buraya getiriyorum. Üzerinde ayar yapabilmek için şuradan Options'a tıklıyorum. Bu One Click Prompt şu an için önemli değil. Web Access aktif, Search aktif, zaten yapmak istediğimiz o. Her zaman göster bana AI sonuçlarını. Görünüm kendi şeyinize göre auto seçtim ben. Language İngilizce değil. Hani Türkçe kullanacağımızı vurguladığımız için buradan gelip Türkçe seçiyorum ki hem arayüzü Türkçe olsun. Dönüşlerle alakası yok bunun. Sadece arayüzün Türkçe göstermesiyle alakalı bir durum. Sorduğunuz soruya göre cevabını o dilde veriyor. Evet, ayarları tamamladık. Şimdi buraya geliyorum ve aramamı yapıyorum. Geoffrey Hinton kimdir diye bir soru soruyorum Google'a. Orada makaleler okuyacağım diyelim. Independent, az önce gösterdiğim örnekteki gibi farklı örnekler çıkıyor. Şurada Web Chat GPT geldi. Az önce bu yoktu. Hemen şuradaki aktif ChatGPT'den bana, zaten aramamı Google'dan yapıyorum dediğim gibi bir yerde burası hep sabit duruyor. Bu taraftan da bana cevabı Türkçe olarak veriyor. Çünkü soruyu Türkçe sordum. Geoffrey Hinton bilgisayarların insan benzeri bilgi işleme yeteneğine sahip olmasına katkı sağlayan teknoloji gelişmesinde önemli bir rol oynamıştır diye diye bütün bilgilerini veriyor. İngiliz, Kanadalı bir bilişsel ruh bilimci. Yetmiyor. Şu an ChatGPT'den yararlanıyor. Web Access Web'i de araştırıp toparlayıp cevap veriyor. Linklerini de buraya koyuyor. Bu kaynaklar üzerinden okudum. Bunlar ChatGPT 4 özellikleri. Ücretsiz de ChatGPT 4 kullanmış oluyoruz. Şuraya geldiğimde Claude'dan bilgi alabiliyorum. Try again diyeyim. Şeyi alamadı. Burada login olmam gerekiyor tabii ki. Claude'u da tavsiye ederim. Claude'u. Bayağı iyi çalışıyor. Şu an Claude'dan çektiği bilgileri bana gösteriyor. Geoffrey Hinton yapay zeka makine öğrenmesi alanında önemli bilim insanıdır. İşte Geoffrey Hinton hakkında özet bilgiler diye şu linklerden topladığı tüm bilgileri bana sunuyor. Google, ChatGPT, Claude, bu tarafta Bard var mesela. Tıklıyorum ve bu sefer Bard bakalım nasıl yorumluyor Geoffrey Hinton'ın hakkındaki bilgileri. Evet, bu biraz daha güncel gitti. Doğumundan hemen öldüğü ödüllere kadar atladı. Başlıca özellikleri, başarıları şunlardır. Bazı önemli çalışmaları şunlardır. Bence Bard daha el ayağı düzgün bir yorum yaptı. Bing Chat, bu Bing Chat'i biliyorsunuz ChatGPT 4 üzerinden çalışıyor. Bakalım ChatGPT 4 nasıl bir cevap veriyor. ChatGPT 4 zaten İngilizce yazdı. Olabilir. Onu hemen dönüştürürüz.
Ama bizden Türkçe yazsa daha iyi olurdu. Çünkü diğerleri hep Türkçe yazdı. Gayet güzel. Dediğim gibi hepsini bir arada toplamış ve görmüş oluyoruz. Ayarlarını buradan değiştirebiliriz. Web'ten bilgi alsın veya almasın seçeneği burada gözüküyor. Ararken arama sonuçlarından faydalanıp faydalanmadığına buradan karar verebilirsiniz. 4. Voila. Vakitsiz bir insan olduğumuzu zaten ilk 3 maddede söylemiştik. Değişen bir şey olmadı. 4. maddede de gene zamanımız yok. Çok hıza ihtiyacımız var. Mail yazmakta yine çok fazla vaktimizi alıyor. Kibar olmak istiyoruz. Dolayısıyla kibar olmaya çalışırken bir maili çok uzatıyoruz ama bir yandan da kısaltmak istemiyoruz çünkü nazik birisiyiz. Tüm bu problemlerin çözümü Google Extension olarak Voila Mail Asistanı'nda. Voila kullanacağımız mail asistanının ismi. Şuraya geliyorum. Chrome eklentilerinden direkt eklemesini söylüyorum. Şu an ekleniyor. Buraları geçiyorum. Next nasıl olacağını, nasıl biteceğini zaten ben anlatıyorum. Siz kendiniz bunları keşfedebilirsiniz. Ben hızlıca göstereceğim. Şuraya geliyorum. Gene pin işaretiyle ön planı çekiyorum. Şurada ayarlarına giriyorum. Buradan ücretli seçeneğini de kullanabilirsiniz ama dediğim gibi ücretsiz yetiyor. Çıktı dili Türkçe. Ben özellikle hani videolarda buna dikkat ediyorum çünkü sizler genelde Türkçe kullanıyorsunuz. Renk önemli değil. Evet, bir kısa yola gerek yok. Tamam, bu kadar. Başka bir ayar yapmamıza gerek yok. Bana Türkçe cevap vermesini istiyorum. Burayı kapatıyorum. Şurada bir maile geliyorum ve oluştur diyorum. Şurada hemen görüyoruz ikonu var. Eğer görünmüyorsa tekrar refresh yaparsanız sayfaya gelir. Şimdi buraya tıkladım. Bir hikaye yazalım. Mesela işbirliği talebi gelmiş bana. Bana gelen işbirliği talebini kibarca reddetmek istiyorum. Reddetmek istiyorum. Tabii kısasını da düzgün yazmak lazım. Tamam. Güzel. Şimdi Enter'a basıyorum ve benim için nasıl bir cevap oluşturacak? Evet. İngiliz ve güveniniz için teşekkür ederim ancak maalesef işbirliği teklifinizi kabul etme imkanımız bulunmamaktadır. Bu kararı alırken mevcut projelerimizin hedefleri doğrultusunda dikkat aldık. Bakın bayağı uzun yani kibarca. Ben hatta bu kadar yazamazdım. Bu uzun düşünüyorsanız shorten diyorsunuz ve size daha kısa versiyonunu işbirliğini bayağı kısa kesti attı yani. Biraz şuradan tonu değiştirelim mesela. Biraz daha formal olsun. Bu kadar da kısa olmasına gerek yok. Evet. Daha basit yaz diyebilirim mesela. Tamam, çok güzel. Beğendim. Copy and insert diyorum. Buradan yapıştırabilirim. Evet. Konu zaten buraya geldi. Kişinin adını yazacağım. Tabii ki böyle göndermek olmaz. Sayın işte bilenle ilginiz, güveniniz teşekkür ederim. Ancak ne yazık ki işbirliği teklifinizi kabul edemiyoruz. Mevcut projelerimizle, iş hedeflerimize nedeniyle vaktinizi zaman ayıramıyoruz falan filan. Yine de geçti başarı fırsatını umuyoruz. İş dünyasında iş yerlerimiz bitti. Düzenleyip son küçük düzeltmeleri yapıp gönderebilirsiniz. Veya size gelen bir maili direkt içerisine kopyalayıp yapıştırıp bunu cevaplayabilir misin diyorsunuz ve otomatik olarak cevaplıyor. Harika bir şekilde işlerinizi toparlıyor. Bana gelen mailleri böyle yazmıyorum, merak etmeyin. Yani ben cevaplıyorum, yapay zeka cevaplamıyor ama çok formal bir talep gelirse otomatik olarak yaptırabiliyorum. Çok yalan da söylemeyeyim. 5. Natural Reader.
Sesli kitap, audiobooks konusuna alıştık gibi. Her kitabın hemen basılısının arkasından sesli kitap versiyonu da çıkıyor. Bu eklentiyle istediğiniz tüm metinleri bir sesli asistana okutabilirsiniz. Son eklentimizin adı Natural Reader. Chrome Extension mağazasındayım şu an ve Chrome'a ekle diyorum. Add Extension dedim ve direkt eklendi. Şuraya geliyorum. Gene pin'i aktif ediyorum. Mesela buraya geldim. Gene Geoffrey Hinton'ın, yapay zekanın babasının son şeyi. Şimdi buraya geldim. Direkt Natural Reader'a tıklıyorum ve burada gözüktü. Tekrar seçmiştim baştan ama bir daha seçtiriyor. Peki. Filiz. Şuradan okuma hızını ayarlıyorum. Yelda free okuyormuş. Filiz, Emel ve Ahmet paralıymış ama dediğim gibi biz şu an sadece okutmak istediğim için bize bir bedel talep etmiyor. Bastım ve
Uyarılarıyla dünyayı sarsan, yapay zekanın öncüsü Geoffrey Hinton kimdir? Günümüzün ileri teknolojilerinin temellerinin atılmasına katkı sağlayan
biraz yavaş okuduğunu düşünüyorsak şöyle arttırabiliriz. Tekrar bastım.
akademisyen, daha sonra bunların tehlikelerine dair uyarıda bulunmak için Google'dan ayrıldı. Geoffrey Hinton bu aya kadar daha çok üretilmesine katkı sağladığı teknolojilerle tanınıyordu.
Gördüğünüz gibi yazar adını falan atladı. Direkt okumaya devam ediyor. Şuraya geleyim. Emel okusun mesela.
Geoffrey Hinton bu aya kadar daha çok üretilmesine katkı sağladığı teknolojilerle tanınıyordu.
Bence çok güzel yani. Kısa bir buton burada basıyorsun ve devam ediyorsun. Eğer bu yazıyı dediğim gibi okuttunuz ve tüm hepsini okuttunuz, memnun kaldınız. MP3 olarak indirebilirsiniz rahatlıkla ama ekstra ödemeniz lazım. İndirmek kolay da parasını ödemeniz lazım. Onun dışında PDF de yükleyebiliyorsunuz. Şöyle bir sayfası var. Ya da boştayken göstereyim. Şuraya tıklıyorum. Add file diyorsunuz. Herhangi bir PDF dokümanı, teksti buraya yapıştırıp okutabilirsiniz. Fotoğrafı direkt yapıştırıp, hani fotoğrafın da üzerinden teksti okuyabiliyor Mac'e gelen yeni özellik. Ve herhangi bir web sayfasını buraya yapıştırıp okutabilirsiniz ve bunu isterseniz MP3 formatında download edip, hani uzun bir yazı var, trafiğe çıkacaksınız ya ben bunu şimdi trafikte arabada dinleyerek giderim diyorsanız indirin veya telefonunuzda yolda otobüste dinlerim podcast gibi diyorsanız indirin, okutun ve daha sonra dinleyin. Bence harika bir uygulama ama tekrar parantez açmak istiyorum. Buradan çok dayak yiyoruz. MP3 olarak indirmek isterseniz paralı. Umarım bu eklentiler çok işinize yarar. Ben gerçekten kullanıyorum. Hani videoyu çekmek için sağdan soldan extension araştırmadım. Kendi kullandıklarımı anlattım. Hepsinin ücretsiz versiyonları var ve bunlar bana yetiyor. Siz de ödemek isterseniz Pro versiyonları için ödemeler yapabilirsiniz ama ücretsizleri de gayet yeterli. Siz de kullandıktan sonra düşüncelerinizi yorum olarak yazın, üzerine konuşalım. Sizin önermek istediğiniz extensionlar varsa onları da paylaşalım. Böyle bir herkesin faydalanacağı bir ortam olsun bu videonun altı. Evet, bugünlük bu kadar. Sosyal medya hesaplarımı buraya bırakıyorum. Takip ederseniz, isterseniz oradan da soru sorarsanız, eğer bildiğim bir şeyse hızlıca cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.